And slice it and double cut it and put it in the hands as well.
Şehir dışından lazere geldim. Çok memnun kaldım. Tavsiye ederim.
Beautiful Güzellik Merkezi'nden leke protokolü aldım. dört seans. Oldukça memnunum. Gördüğünüz gibi lekelerim de kalmadı. Çok da mutluyum. Size de tavsiye ederim. Buyurun gelin.
Merhabalar. Beautiful Güzellik Merkezi'nden çok memnunum. Lazer uygulaması alıyorum burada. Çok etkisini gördüm. Herkese öneririm. Çıkın çıkın gelin.
Merhaba arkadaşlar, Beautiful Güzellik Merkezi'ne geldim. Şu an onuncu seansımı aldım. yüz sekiz santimle başladım. Şu andaki ölçümümde yüz santime kadar inceldiğimi gördüm. Muhteşem. Ellerine sağlık Serapcığım. Teşekkür ederim.